Zira bir son dakika gelişmesi olarak ilk bölümde duyurmuştuk. Milli İstihbarat Teşkilatı bir nokta operasyona daha imza attı demiştik. Yeşil kategoride aranan ve metropollerde saldırı talimatı verdiği belirlenen terör örgütü P K K K C K'nın sözde sorumlularından Sebahat Ormanlı'yı etkisiz hale getirdi. Ayrıntıları alacağız. Seyit Fatih Poyraz bize Ankara stüdyomuzda bekliyor. Ee, Seyit Fatih, tekrar merhaba. Ee, nedir bu operasyonun detayları?
Evet, aslında sizin de belirttiğiniz gibi Milli İstihbarat Teşkilatı sınır ötesindeki başarılı nokta operasyonlarına durmaksızın devam ediyor. Her hafta neredeyse birçok terörist, sözde sorumlu düzeydeki terörist etkisiz hale getiriliyor. Bu kapsamda Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ta nokta bir operasyona imza attı ve bu operasyonda terör örgütü P K K'nın gençlik yapılanmasında sözde üst düzey sorumlulardan biri olan Mizgin Guyi Kod adlı Sebahat Ormanlı'yı düzenlenen operasyonla etkisiz hale getirdi. Tabii Milli İstihbarat Teşkilatı özellikle Türkiye'deki hem orman yangınlarını çıkarmaya çıkaran teröristlere yönelik hem de özellikle şehirlerde kundaklama olaylarını yürüten teröristlere yönelik çalışma yürütüyordu ve bu kapsamda birçok teröristi etkisiz hale getirmişti ve bu çerçevede çalışmalarına devam ediyordu. Bu kapsamda işte bu eylemlerin talimatını veren terörist Sebahat Ormanlı hedef listesine alınmıştı Milli İstihbarat Teşkilatı'nda, Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından ve bu kapsamda Irak'ta düzenlenen o nokta operasyonla da söz konusu terörist etkisiz hale getirildi. Tabi sizin de belirttiğiniz gibi terörde arananlar listesinde yeşil kategoride yer alıyordu. Bu söz konusu Sebahat, söz konusu terörist Sebahat Ormanlı. Ee, Tabi belirttiğimiz gibi aslında bu söz konusu terörist Türkiye'deki orman yangınlarının, birçok orman yangınının talimatını veren bir teröristi ve bunun yanında özellikle Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde eylem yapacak teröristlere kundaklama talimatı veren bir teröristi ve terör örgütüne iki bin on bir yılında katılmıştı. Şırnak Silopi'de katılmış ve burada gençlik yapılanması sözcülüğü yapmıştı söz konusu terörist ve kısa bir süre içerisinde aslında terör örgütünde sözde sorumlu düzeyine getirilmişti ve Milli İstihbarat Teşkilatı sınır ötesinde Irak'ta düzenlediği SİHA ile düzenlediği o nokta operasyonla Sebahat, terörist Sebahat Ormanlı'yı ve beraberindeki teröristleri etkisiz hale getirdi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Seyit